Ne olacak? C H P Grup Başkan Vekili Sayın Muharrem İnce ile konuşacağız. Sayın İnce, Sayın Başkan, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Dün haberde biraz yansıttık. Ee, geç saatlere kadar da devam etti zaten. Bu arada sesim yayında duyuluyor ama biraz yüksek zannediyorum. Kulak sesimi duyuyorum ben şu anda sizle konuşurken. Şimdi e, küfürlü, e, meyhaneli tartışmaların olduğu çok gergin bir e, atmosferde geçti genel kuruldaki görüşmeler, öyle anlaşılıyor. AK Parti diyor ki C H P e, meclis, meclis çalışmalarını engelliyor. Sizi bu noktada suçluyorlar, eleştiriyorlar. Neler söylersiniz Sayın İnce?
Ee, önce şöyle başlayayım tabii. Bakınız e, dün gece yarılarına kadar bunu tartıştık ama T R T üç bunları yayınlamadı. E, T R T e, cinlerle ilgili program yapıyor. Ama bu memlekette çocukların geleceğini ilgilendiren bir kanunu yayınlamıyorlar. Birincisi bu. İkincisi yine <clears throat> temel kanun olarak görüşüyoruz yirmi altı yirmi yedi maddeyi. Yani maddeler üzerinde konuşma hakkımız yok. Sadece önerge vererek beş dakika konuşma hakkımız var. Bu kadar önemli bir konuyu kaçırmak istiyorlar, kamuoyundan gizlemek istiyorlar. Bu bir e, dini eğitim düzenlemesinin tartışması falan da değildir. Bu bir rant tartışmasıdır diyoruz ısrarla.
Neden?
Yani çocuklara verilecek tablet, bilgisayarlar ve diğer donanımların kamu ihale kanunu kapsamı dışına çıkarılmasıdır. İşin özeti budur. Burada elli bin e, ilkokul öğretmeni, ilköğretim öğretmeni, sınıf öğretmeni açıkta kalacak. Bunu kimse tartışmıyor. E, Fen lisesinde okuyan çocuklar bu işten zarar edecek. Bunu kimse tartışmıyor. YÖK'ün yetkileri arttırılıyor e, ve hep YÖK'ten sürekli şikayet eden bir iktidarla karşı karşıyaydık. Şimdi okul birincilerinin üniversitedeki kontenjanlarını YÖK belirleyecek. Bu saçma sapan bir düzenlemedir. Bunları tartışmamız lazım. Bakın elimde iki tane kitapçık var. Bunlardan birisini e, şunu Sayın Hüseyin Çelik döneminde Milli Eğitim Bakanlığı bastırmış. Ve burada sekiz yıllık kesintisiz temel eğitimin faziletleri anlatılıyor. Avrupa ülkelerinde hangisinde kaç yıl zorunlu eğitim olduğunu, kesintisiz zorunlu eğitim olduğunu bu kitapla anlatıyorlar.
Evet.
Şimdi ise daha bu kanun teklifi kanunlaşmamış, yasalaşmamış, henüz genel kuruldan geçmemiş, e, önergelerle değiştirilebilir. Sayın Cumhurbaşkanı onaylamamış ve böyle olmasına rağmen ne diyor bakınız? Bazı kanunlarda yapılan değişiklik sonucu getirilen yenilikler diyor. Her şey olmuş bitmiş gibi bakanlık böyle bir kitapçık hazırlamış. Şimdi işin ilginç tarafı bu bir tasarı değil.
Evet.
Bakanlar Kurulu'ndan gelen değil. Milletvekillerinin, grup başkan vekillerinin vermiş olduğu bir teklif. Ne zamandan beri Milli Eğitim Bakanlığı milletvekillerinin kanun teklifini Kanunlaşmadan, henüz genel kuruldan geçmeden bunu savunur hale gelmiştir. Doğrusu inanılır gibi değil.
Peki Sayın Başkan.
Komisyon başkanı başka bir şey söylüyor, Milli Eğitim Bakanı başka bir şey söylüyor.
Evet. Şimdi tansiyon çok yüksek öyle görünüyor. Bugün de tansiyon yüksek.
Sesinizi tam alamıyorum.
Bu, tansiyon çok yüksek. Dün çok yüksekti öyle görünüyor. Bugün de e, şu anda geliyor mu Sayın Başkan?
Duyamıyorum sesinizi. E şimdi duyuyorum.
Beni duyuyorsunuz değil mi beni?
Evet, şimdi duyuyorum.
Evet. Şimdi dün çok yüksek bir tansiyon vardı. Görünen o ki bugün de bu tansiyon e, yüksek geçecek gibi. Ne dersiniz? Umarız öyle gerginlikler ve kavgalar olmaz ama e, Sayın Başkan.
Evet, tansiyonu yükselten e, terbiye sınırlarını aşan ifadeler var. Yani genel kurul salonunda olmayan bir A K P'li milletvekili Twitter'dan abuk subuk laflar yazıyor. Hakaret ediyor. Yani kendisi genel kurula bir kez olsun gelmez. Kürsüye çıkmaz, derdini anlatmaz. Gider oradan hakaret eder insanlara. Gerçi sonra A K P'li grup başkan vekili grubu adına yaptığı açıklamada bizim grubumuzu rahatlattı ama bunları da hazmedecek değiliz. Bunlara sessiz kalacak değiliz. Biz bu milletin çocuklarının geleceğini savunuyoruz. Biz diyoruz ki bu pedagojik bir tartışma konusudur. Bu ideolojik bir tartışma konusu değildir. Ama ne yazık ki <clears throat> kindar insanlar, e, Cumhuriyet'ten nefret eden insanlar, Atatürk'ü sevmeyen insanlar, Cumhuriyet'le hesaplaşmak zorunda olanlar kendilerini hep sürekli beyinlerinin arkasında bir problem olduğu için şimdi sırada eğitim var, bunu halletmek istiyorlar ve ilköğretim bizim ortak yönümüzdür. İlköğretim bizim ortak geleceğimizdir. Ne yazık ki bunu parçalıyorlar şimdi.
Peki şimdi AK Parti Cuma'ya kadar e, genel kuruldan geçiririz diyor. Geçecek mi Cuma'ya kadar? Ne yapacaksınız C H P olarak?
E, bile, bilemiyorum tabii, yani iç tüzüğün ve anayasanın bize sağladığı bütün hakları kullanacağız. Bakın hı hı. Sivil toplum buna karşı, eğitim fakülteleri karşı, üniversiteler karşı, öğretmenler karşı. Dün akşam biz gecenin geç saatlerinde mecliste çalışırken Türkiye'nin çeşitli vilayetlerinden öğretmen arkadaşlarımız otobüslere binip Ankara'ya gelmek, olayı protesto etmek istiyorlar. İçişleri Bakanlığı genelge gönderiyor. Onları diyor Ankara'ya göndermeyin. Manisa'dan, İzmir'den, <clears throat> Malatya'dan, Türkiye'nin çeşitli vilayetlerinden öğretmen arkadaşlarımız yola çıkarılmadı. Polis önlerini kesti. Şimdi de Ankara'ya giriş yapamıyorlar. Şu anda polis Ankara girişlerini kesmiş. Öğretmenleri protesto hakkını ellerinden alıyor. Yani vergi borcu olana seyahat hakkı getirdiği bir düzenleme yaptı hükümet. Seyahat hakkını ellerinden alıyor öğretmenlerin. Protesto etmek, eylem koymak, bu noktada sesini duyurmak öğretmenlerin en doğal hakkıdır. Bunu öğretmenlerin elinden nasıl alabilirler? Bu faşizmin iliklerimize kadar işlediğinin en önemli göstergesidir bu.
Peki e, Sayın Başkan, siz e, grup toplantısını Tandoğan Meydanı'nda yaptınız. Bugün Deniz Zeyrek de C H P'de yeni yol sokakta muhalefet başlığını atmış yazısına, Radikal Gazetesi'nin Ankara temsilcisi. Bundan sonra böyle bir politika mı e, yürüteceksiniz? E, sık, e, sorunlar olduğunda halka mı ineceksiniz? E, Sokakta muhalefet mi yapacaksınız? Mecliste muhalefeti bırakacak mısınız Sayın İnce?
Ha, hayır hayır, e, mecliste de muhalefete devam, sokakta da muhalefete devam. Biz biliyorsunuz komisyon sıralarına, komisyon odasına alınmadık. Sadece üç grup başkan vekili Sayın Hamza Çebi, Sayın Tarhan ve ben içeriye girdik. Komisyon üyesi arkadaşlarımız komisyon salonuna giremedi. Diğer milletvekili arkadaşlarımız giremedi. Komisyon tutanaklarında yedi kez benim söz talebim var. kırk beş milletvekili arkadaşımın söz talebini yazılı olarak komisyon başkanına verdim. Ama önceden bindirilmiş kıtalarla kravatsız bir şekilde kavgaya gelmiş A K P milletvekilleri salonu doldurmuşlardı. Sözümüzü kestiler, söz hakkı vermeden ham hom şaralop, bu Bülent Arınç'ın deyimidir. Temel kanunlara böyle diyordu bir zamanlar muhalefet milletvekiliyken. beş dakikada Beşiktaş diyordu, ham hum şaralop diyordu. Öyle kanun olarak tanımlıyordu ve e, biz de grup toplantımızı Tandoğan Meydanı'nda yaptık. Ben grup başkan vekili olarak geldim, e, açtım grup toplantımızı. Milletvekillerimiz oradaydı, vatandaşlarımız oradaydı. O salon, e, o e, meydanda yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri yoktu.
Peki Sayın Başkan, meydandaki meydandaki kalabalıkla ilgili de polemikler var biliyorsunuz.
Başka siyasi partilerden insanlar da vardı.
İşte çok az kişi, on bin kişi toplandığı ile ilgili bazı iddialar var. Kaç kişi vardı Sayın Başkan orada?
Yani ben tek tek saymadım ama e, o polemiklere gülüyorum. Onu bir kişi yapıyor. Polemik falan yok. Meşhur bir vatandaş var Ankara'da. Ankara'da ikamet eden bir vatandaş. Kendisi benim muhatabım olmadığı için onunla bir polemiğe de girmek istemiyorum. O, o masa, hayal görüyorum. Ben o sahneden kalabalığın nasıl olduğunu gördüm. yirmi beş yıldır bu siyasetin içinde olan birisi olarak müthiş bir kalabalıktı. Bir Biz orada farkındaysanız parti bayrakları bile e, sallamadı arkadaşlarımız. Türk bayrağı vardı herkesin elinde. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin sorunu değildir bu ülkede e, çocuklarımızın geleceği. Herkesin sorunudur. Ve şöyle demiştik, e, çocuklara kıymayın efendiler dedik. Bulutlar adam öldürmesin. Ve biz bu konuda <clears throat> direncimizi sokakta, parlamentoda, komisyonda her yerde göstereceğiz. Ama e, grup toplantısının da e, şeyini, formatını bozmadan yaptık ki e, grup toplantısı olduğu daha net anlaşılsın diye.
Son olarak çok kısaca alabilirsem, bu yeni sistem hayata geçerse nasıl bir sonuç doğacak? Endişelerinizi birkaç cümleyle alabilir miyim Sayın İnce?
E, birincisi şunu söyleyeyim. dokuz yaşında ne diye takıntıları var bu A K P'nin, onu anlamış değilim. dokuz yaşla ilgili bir takıntıları var.
Şimdi dokuz yaşında bir çocuk nasıl mesleğe yönlenecek? Bunu anlayabilmiş değilim. Önceden diyorlardı ki altı yaşındaki çocukla on dört yaşındaki çocuk ilköğretimlerde aynı binalarda e, yaşıyor. Bu doğru değil diyorlardı.
Evet.
Şimdi ise beş yaşındaki ile e, on dört yaşındaki aynı binalarda olacak. E, dokuz yaşındaki ile e, on yedi yaşındaki aynı binalarda olacak. Çok büyük sıkıntılar çıkacak. Bu mesleğe yönlendirme falan değil. Türkiye'nin geleceğine yazık olacak. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi otuz sekiz milyar. Bu dört artı dört artı dördü uygulamaya sokabilmek için yirmi virgül yedi milyara ihtiyaç var. Bunu nereden bulacağız hiç belli değil. on beş yıldır sekiz yıllık kesintisiz temel eğitime yaptığımız yatırımlar var. Yazık oluyor bu memleketin kaynaklarına, çocuklarına, geleceğine diyorum.
Sayın Başkan çok teşekkürler. Genel kurula gideceksiniz. Nöbetçi olduğunuzu da biliyoruz ama zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum. C H P Grup Başkan Vekili Sayın